Hanımlar merhaba. Şimdi size mutfaklarınıza mutluluk katacak bir haberim var. Hanımlar, Türkiye'nin bir Lines'i var. Tam 90 yıldır Lines Türkiye için üretiyor. Mutfak eşyaları sektörünün en köklü üreticisinde neler neler var. Birbirinden güzel çaydanlıklar, tencereler, tavalar, çeyiz setleri lines.com.tr'de. Paslanmaz çelik ile üretilen Lines çaydanlıkları parlaklığını ilk günkü gibi korur. Ayrıca özel tasarım tabanı ısıyı içine hapsederek çayın soğumasını engelliyor. 5 çayınıza çok yakışacak olan bu çaydanlık aynı zamanda sevdiklerinize şık bir hediye seçeneği. Lines ürünlerini artık çok daha kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Üreticiden tüketiciye direkt satış lines.com.tr'de. Üstelik Pelin'in Mutfağına özel Ramazan kampanyası ve inanılmaz fiyatlarla. Lines.com.tr mutfaklara renk katacak, ilham verecek ürünlerin tamamı burada. Dilediğin ürün seç, sepete ekle, kupon kodunu gir, Lines ürünlerinde %10 net indirimi yakala. İşte kupon kodu. Pelin'in Mutfağı. Ramazan boyunca bu kampanyadan faydalanın, direkt üreticiden almanın keyfini yaşayın. Granit setleri, çeyiz setleri benim favorim.